Üstümdeki bu sayı da ne?
Bilmiyorum ama artık herkesi banlayabilirim.
Merhaba arkadaşlar.
Bunu neden yaptın?
Hep ban çekicimin olmasını istemiştim.
Bugün herkes istediği kişiyi banlayabilir ama dikkatli olun. Sebepsiz yere birini banlarsanız sonuçlarına katlanırsınız.
Bekle, ne?
Selam abla, nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Vay vay vay. Burada iki tane fakir ezik görüyorum. İğrençsiniz.
Git buradan, senden nefret ediyorum.
Gitmezsem ne yaparsın ezik?
Sıla, insanları bu şekilde banlayamazsın.
Ama onu hiç sevmiyorum.
Hey inekler, üstümüzdeki bu sayı da ne böyle? Hile kullanarak yeni araba ve ev alıyordum. Sonra üstümde bu sayı belirdi.
Demek hile kullanıyorsun ha.
Evet, ne olmuş yani?
Zorba Mert banlanmayı hak etti.
Bu harika.
Selam Yağmur, aldığım yeni arabama bak.
Bekle, bunu nasıl aldın?
Tabii ki de hile kullanarak. <laughs>
Anlaşılan sen de banlanmayı hak ettin.
Bekle Bacon, bunu sakın yapma. Sana şaka yapıyordu. O asla hile kullanmaz.
Olamaz, bu şimdi mi söylenir?
Bacon ve Umut'u geri getir diyorsan videoyu beğen.